Merhabalar. Ee, bu videoda size e, Master Follower mantığını kas- e, anlatmak istiyorum. Şimdi Master Follower ne demek? Master birinci drive e, hızı kaç hertz ise, kaç R P M ise follower'ın da aynı hızda onu takip etmesi istenmektedir. Ee, şimdi burada benim yaptığım örnekte ben kısaca bir anlatayım. Şu an motor bağlamadım ama drive'ların e, çıkışını belki sesini duyabiliriz. E, ne yaptım bir kere bahsedeyim şurada e, test odamızda. E, yirmileri komları birleştirdim. Tamam. yirmileri birleştirdim. Birinci cihaz master, soldaki cihazın master. Bunun yirmi yedi nolu terminal e, pulse output'tur. Bunu çıktık follower'ın yirmi dokuz nolu input'una. Şimdi bu mantıkta gidersek nasıl olur? Ben master'ımı birden fazla follower'a e, yirmi dokuzlarını köprülersem eğer, <clears throat> her follower'ın kendi köprüsüne e, bağlarsam eğer, master hangi hızda dönerse follower'lar da o hızda dönecek. E, bir diğeri zaten startını biliyorsunuz. E, master'a da ben analog input elli üçten e, cihazın on voltunu kullanarak <clears throat> analog elli üçünü kullanarak da bir kontrol sağlayacağım. <clears throat> Ekranda ise e, çıkış frekansım ve pulse olarak değer. <clears throat> Ben e, skalasını şöyle yaptım. elli hertz'e elli bin pulse, pardon beş bin pulse, hemen teyit edelim. Start vereyim cihaza. Evet, elli hertz'de beş bin pulse'e denk geliyor. E, sıfır hertz'de de sıfır pulse'e denk geliyor. Şu anda potansta farklı hızlar veriyorum. E, gördüğünüz gibi e, pulse sayısına göre cihaz frekansını ayarlıyor, eşitliyor aslında, skalalandırıyor. Burada görüldüğü gibi farklı hızlarda pulse göndererek o pulse'i de kendisi okutarak e, frekansını kendisi ayarlıyor. Şu an dediğim gibi motor bağlı olmadığı için çekilen amper e, akım sıfır. Ancak e, çıkış frekansını e, görebiliyoruz. Şimdi elli hertz'e döndürdüm. Ben bunu sıfır hertz olarak ayarlayayım. Evet, şu an cihazlar stop'a geçti. E, duruşa geçti. Ben şimdi hangi parametreleri değiştirdim? Gelin bunlara bakalım bir.
Öncelikle e, master için hangi parametreleri kullanıyorum? Parametreler öncelikle e, sıfır yirmiden ekrana yazdıracağım o beş tane değer, anlık değer. Sonrasında e, bir yirmi grubundan, şimdi bunlara başlamadan önce ben mutlaka şey öneriyorum, hatırlatayım hemen. on dört yirmi iki parametresini e, iki yapıp isterseniz şey alabilirsiniz fabrika ayarlarına, isterseniz hard reset atarak sağ üstteki linke tıklayarak bunları da izleyebilirsiniz. E, motor datalarına giriyoruz etiketimize göre. En sonunda da motor tanıtma işlemini yapıyoruz. Bunu da aynı şekilde e, sağ üstte çıkan linke e, tıklayarak da motor tanıtma işlemini görebilirsiniz. E, üç sıfır iki ve üç sıfır üç elli hertz sıfır elli hertz arasında çalıştıracağım. üç on beşimi e, analog input elli üç. Az önce gördüğünüz gibi master'ı e, elli üçten e, sürdük. E, diğer inputları referans kaynaklarını kapatıyoruz. Kalkış duruş saniyelerimizi ayarlıyoruz. Minimum maksimum frekansı dört on sekiz akım limitini ihtiyacınıza göre ayarlay-, ayarlayabilirsiniz. beş sıfır bir parametresine geldiğim zaman biz burada bir yaparak terminal yirmi yediyi output olarak seçiyoruz. beş on ikiyi no function yapıyoruz. beş otuzu elli beş olarak ayarlıyoruz. Bunu demek, e, pulse output olarak seçtim. beş elliyi sıfır, beş elli üçü de elli bin. Yani aslında sıfıra elli. beş altmışı yüz yedi yapıyorum. beş kırkı ise dokuz yapıyor. Bu, e, beş kırk ve kırk bir zaten rölenin çalışıyor arıza. E, arıza çalışıyor sinyalleri. Birinci röle arıza, ikinci röle çalışıyor default'unda böyle. Analog input'a gelelim. Analog input'ta zaten, e, sıfır elli hertz'e sıfır on voltu ayarlayacaksınız. Klemens şemasına gelelim. Röleleri zaten bahsetmiştik. E, on iki on sekiz start. yirmi yediyi çık gönderiyorum. yirmi ve yirmi yediyi gönderiyorum. Nereye? Diğer bağlantı şemasını ise şöyle görebilirsiniz. E, yirmiler köprüleniyor. Master'ın yirmi yedisi slave'in yirmi dokuzuna geliyor. Şimdi yani slave dedim, affedersiniz, follower'ın. E, follower'ın parametrelerine gelirsek burada fark ise e, öncelikle şurada şeyi bahsedeyim. Referans kaynağını bir önceki master'da analog input elli üç seçmiştik sıfır on voltu kullanarak. Bunda ise üç on beş parametresini yedi yapıyoruz. Yani pulse input yapıyoruz. Master'dan gelen pulse'e göre. Ee, sonrasında ise, e, üç on altı on yediyi de kapatıyoruz. Kalkış duruş rampaları, e, limitler. Şimdi beş on iki parametresine geldiğimiz zaman buraya no function yapıyoruz. yirmi dokuz nolu parametredir bu. Ee, beş on üçü hemen teyit edelim. beş on iki Evet, beş on iki şu anda no function. No operation. beş on üçü otuz iki olarak seçiyorum. Pulse input. beş elliyi terminal yirmi dokuz yani ee, low limiti, high limiti sıfıra beş bin pulse olarak, değer olarak da elli hertz. Ee, beş kırk ve kırk birden de arıza ve çalışıyor sinyallerini alabilirsiniz. Ee, buradan da kontrol ettiğiniz zaman da köprüler e, yirmiler köprülenecek. yirmi yedi ise bunun, affedersiniz, bu yirmi dokuz olacak. Çünkü şu an follower'dayız. Follower yirmi dokuzu master'ın yirmi yedisiyle köprülüyoruz. Burada gördüğümüz gibi. Umarım faydası olmuştur bu videonun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.